Verilen karenin etrafındaki çemberlere 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9 rakamları yerleştirilecektir. Bu yerleştirilme yapıldıktan sonra her bir kenarda kalan çemberlerin toplamı ardışık 4 sayı oluşturacak bize. Buna göre yerleştirmeye çalışalım. Yani şu şekilde olacak. Buradaki üçlünün toplamı, buradaki üçlünün toplamı, diğer üçlü ve diğer üçlü. Bu dördünün toplamı birbirinin ardışığı 4 sayı oluşturacakmış bize. Şekle baktığımızda 9, 6 ve 7 yerleştirilmiş. Yani büyük olan 3 tane sayı yerleştirilmiş. Bir de 8 var büyük olan. Diğer 8 sayısını köşelerden bir yere koyarsak eğer o köşe diğerlerine göre daha hızlı yükselir ve artışık olma imkanı ortadan kalkar. Dolayısıyla 8'i diğerleri gibi orta bir yere, yani sadece burası kalmış. Buraya almak zorundayız. 8'de yerleştirdikten sonra 1, 2, 3, 4 rakamları kaldı sadece elimizde. Artışık oluşturmak için şuna dikkat edelim. Birkaç deneme yanılmayla da bulabiliriz bunların yerlerini ama şuna dikkat edersek bir sayısı küçük bir sayı. Dolayısıyla 9 ve 7 büyük olan yere yerleştirelim ki fark çok açılmasın diğerleriyle. 9 ve 7'ye baktığımızda aradaki fark 2 şu anda. Eğer biz buraya 2, şu kısma da 4'ü verirsek her iki taraftan bakıldığında eşit olur. Aradaki fark kapanır. Biz eşit olmasını değil ardışık olmasını istiyoruz. Dolayısıyla aradaki fark 2 değil de 1 olacak şekilde bakalım. Yani bu kısma 3, bu kısma 4 verirsek burada 2 verdiğimizde kontrol edelim. Bu taraftaki sayıların toplamı 13. Bu kenardan bakarsak 7, 8, 4 daha 12. Yukarı doğru baktığımızda 14. Sola doğru baktığımızda da 9, 11 yapmış oluyor. Yani 11, 12, 13, 14 ardışık sayılarını bulmuş oluyoruz. Bilgilere göre elde edilen bu ardışık 4 sayıdan en küçüğü kaçtır denmiş. En küçüğü 11'dir.